Peki o zaman şimdi bu kez Melis'in duygularına bir bakalım. Ondan sonra yine konuşalım.
Ama şöyle bir şey var.
Ki yaptırır. Yaptırır. Her insan için geçerli.
Eğer ki Semih bir daha derse kesinlikle ben Melis'i istemiyorum falan, ben de bir daha şey yapmayacağım.
Kadın erkek.
Kırılmaktan sen iki üç kat daha fazla korkuyorsun.
Evet. Çünkü sonuçta benim de bir kalbim var yani. Hayır, benim ağrıma giden ne biliyor musun? Bu evdeki bütün insanların benim sanki duygularım yokmuş gibi davranması. Ya çünkü yani zamanda o kadar çok kırıldım ki daha fazla kırılmak istemedim.
Yani kimin ne tepki vereceği bilinmez mi? Hmm. O yüzden seni seven bir insanın olması gerekiyor.
Ağlasın. Boş ver. Ağlamazsa krize giriyor.
Sevginden emin olman lazım.
Atamıyor içinden. Peçete vereyim mi sana? Gözyaşları da ne güzel boncuk boncuk. Boncuk boncuk akıyor.
İnsanlar sadece bunu anlamıyor. Bu evde aylarımı geçirdiğim arkadaşlarım bile bunu anlamıyor.
Biz anlıyoruz, merak etme.
Yani hep diyorlar ki işte Melis işte ona nispet yapmak için, buna nispet yapmak, birine nispet yapmak için değil. Ben bir şeyler hissedemez miyim?
İçinden gelmese hiçbir şey
Bir şey ben
Tabii ki hissedersin.
yapmayacağını ben çok iyi biliyorum.
içimden gelerek yapıyorum. Ben nispet yapmak için bir şey yapmıyorum. Sadece içimden geliyor ve yapıyorum.
Semih'ten etkileniyor.
Yani o zaman hani bu eve bir, bir, yani bir sürü kişi geldi.
Açık ve net.
Yani herkesle görüşebilirdim. Ben kimseyle görüşmedim ki.
Senin için gelenler de oldu
Bir
Evet.
hatta.
sürü kişi geldi gitti. Ama ben kimseyle ilgilenmedim, görüşmedim.
Aynen öyle.
Bir tek Erdem'le ve Semih'le görüştüm. Ya da işte hani evde kalmak için de kimseyle görüşmedim. Hani bir ilişkim olsun da hani evde kalayım.
Evet, hiç yapmadım.
Hiçbir zaman yapmadım. Hiç kimsenin duygularıyla oynamadım hani. Evde kalmak için de kimseye bunu yapmadım. Ben kimsenin hani bir hissetmediğim bir şey için kimsenin duygularıyla oynamam. Şey de yapabilirdim hani aa, evde kalayım diye Erdem'e de dönebilirdim. Ama bir şey hissetmeden yapmam ki.
Evet.
Niye duygularıyla oynayayım?
Peki Semih, Melis'i böyle görmüş müydün?
Yok.
Şimdi nasıl bakıyorsun?
O söylemiş ya Seda Hanım. Yani birinin duygularıyla oynamak kötü olduğunu. Ben de Melis'e karşı söyledim zaten. Duygularıyla oynamak istemedim yani. Ben de yapabilirdim. Ha kahve getirmiş, ha Melis'im sağ ol falan filan gülebilirdim ona karşı. Veya onun duygularına karşı karşılık verebilirdim. Ama yapmadım. Bir şey hissetmiyorum yani Melis'e karşı.